Takipçilerim, bugün sizlere ne yapıyoruz? Zeytinyağlı Arzu annemizin meşhur yaprak sarmasını yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimiz nelerdir? Ee, bir bardak pirinç, bir bardak bulgur, iki üç tane soğan, bol nane, karabiber, kimyon e, ve margarin.
Soğan, soğan. Salça.
Öncelikle soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Mis gibi oldular. Mis mis.
Hı.
Şöyle iki tane kuru soğanı sıvı yağda, bol zeytinyağında kavuruyoruz. Adı üstünde zeytinyağlı. Ondan sonra burada bir bardak bulgurumuz, bir bardak pirincimiz var. Ondan sonrasını yavaş yavaş sizlerle birlikte yapmaya başlayacağız. Canım takipçilerim, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayalım. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Canım takipçilerim. Canım takipçilerim, bir kaşık, bir dolu dolu, bir buçuk dolu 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 domates salçamızı ekleyelim.
Koymamış, koymamış.
Yine bunları güzelce salçalarımızın içinde öldürelim. Gördüğünüz gibi lezzetli mi lezzetli. Harika bir enfes Arzu annemizin kimsenin yapamadığı yaprak sarmasını yapıyoruz. Canım takipçilerim. Takipçilerim, nanesini, kimyonunu, karabiberini ve tuzunu ilave ediyoruz. Ondan sonra bulgur ve pirinçlerimizi ekleyelim.
Kavuralım.
Kavurmaya devam edelim. Canım takipçilerim, suyumuzu da ilave ediyoruz ve bu iç harcının güzelce kavrulmasını bekliyoruz. Bu tarafımızda da suyumuz kaynıyor.
Aç aç.
Yapraklarımızı haşlıyoruz.
Kapat şunu ağzını.
Buyurun.
Git.
Evet canım takipçilerim, iç harcımız hazır oldu. Yapraklarımız hazır.
Sarmaya başlıyor.
Sarılmaya başlanıyor. Evet. Sıra Arzu annemizin marifetli annelerine bırakıyoruz. Evet. Evet Arzu annemiz. Ee, küçük küçük olması
Dikkat et.
dikkat ediyoruz değil mi?
Parmak gibi. Bak bir tane tüp atacaksın ağzına. İşte.
Yapraklarımız asma yaprağı.
Sarılmaya devam ediyoruz.
Göster tencerede.
Tadı efsane. İç harcımız burada. Yaprağımız tencerede. Küçük parmak büyüklüğünde sarılma.
Asma yaprakları küçük küçük bizim.
Bizim asmamızdan topladığımız ekşimenli, lezzetli,
Küçük küçük olur.
lezzete do-, bir muhteşem, efsane. Canım takipçilerim, bunu mutlaka yapın.
Gel.
Evet, yapraklarımızı sarmaya devam ediyor Arzu annemiz. Ellerine sağlık. Çok güzel incecik sarmaya bitti.
Küçücük tencere. Getir ben şu öbür tencereyi de onun içine koyalım da.
Şimdi de dolmalarımız pişti. Yapanlara ve yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.